Bu stilin yurt dışına gittiğim zaman İngiltere'de ve Dubai'de daha farklı bir stile geçildiği, bunun at üzerindeki kontrolün daha da ele alındığını, daha da ciddi davranıldığını, hani atla daha uyumun, atı daha da maksimum performansı çıkardığını gördüm. Bunun da yurt dışındaki meslektaşlarımla, antrenörlerle, at üzerindeki olumlu olumsuz etkileriyle konuşarak, fikir birliğine vararak ben de deneyerek, yurt dışında öncelikle deneyerek başarıyı gördükten sonra kendi ülkemde de deneyip acaba başarılı olup olmayacağı konusunda atlar üzerinde bir nevi denedim. Ve bunun hani hakikaten hani atın üzerinde fark yarattığını hissettikten sonra o riski alaraktan böyle bir stili onlardan esinlenerek, çünkü benim ürettiğim ya da benim kendimce denediğim bir stil değil. Onlar nazarında onların geliştirdiği stili ben de kendi alanımda geliştirerek atlar üzerinde belli bir başarıya, belli bir istikrara yakaladığımı düşünüyorum. Ama bunun atın herhangi bir zararı olmadığına canı gönülden inanıyorum. Çünkü imkansız, atın herhangi bir zararına, yerine zarar verdiğini kesinlikle düşünmüyorum. Ki en ufak bir zararı olduğunu düşünüyorum. Emin olun benim kadar atları seven bir jokey daha yoktur. Kesinlikle öyle bir niyetim hani olmamıştır. Kesinlikle kendi mesleğim açısından en iyi, ata en güzel katkıyı sağlamak adına geliştirmiş olduğum bir stildir. Hani bu stil bana mahsus değil. Ben de onlara örnek alarak, yani dünyanın en iyi jokeylerini örnek alarak birkaç tanesi var ve çok da başarılılar. Dünyanın her yerinde derbi yarışlar binip kazanan. Ben de kendi adıma, çünkü her jokey aynı stilde binmiyor. Bugün dünyanın en iyi jokeylerinden Frankie Dettori aynı şekilde bilmiyor. Ryan Moore, William Buick, Christophe Soumillon, bunlar hepsi farklı stillerde biniyor.
Kendine özgü bir şekli var hepsinin.
Evet. Yani her ülkenin, her jokeyin kendine has bir biniş stili var.
Anladım.
Ama çok da başarılı oldukları aşikar ortada. Ama her jokeyin farklı bir stil olduğunu söyleyebilirim.
Anladım. Peki 2021 için hedefleriniz ne var? Muhakkak ki bu başarıyı devam ettirmek isteyeceksiniz.
2000 öncelikle hedeflerim arasında yurt dışı bağlantılar, uçak seferleri, her şey normale döndüğü takdirde elimden geldiğince yurt içinde aksatmadan yurt dışı yarışlarına ağırlık vereceğimi düşünüyorum kendi adıma.
Evet. Yurt dışında, Dubai'de, Almanya'da yarış.
Yani şöyle söyleyeyim, ilk başta Avrupa ülkeleri, şimdi Dubai'ye gitmek istiyorduk. Fakat bu süreçten dolayı, hastalık sürecinden dolayı bu sene rafa kalktı ama önümüzdeki senelerde gerek ülke atlarımız gerek yurt dışı bağlantılarımla bence güzel yerlere gideceğimizi düşünüyorum.
Yani siz anladığım kadarıyla Türkiye'deki başarılarınızı yurt dışına da taşımak istiyorsunuz.
Kısmet olursa önemli yarışlara bilhassa bunlara ağırlık vermeyi planlıyorum.
Anladım. Sizin Long Runner'la nasıl bir hikayeniz var?
Long Runner Türkiye'ye gelmiş, geçmiş belki benim tanıdığım yani en kaliteli atlardan bir tanesi. Yani kırılmayacak rekorları egale etti ve bu genç yaşına rağmen önümüzdeki senede bu sene anladığım kadarıyla hani ekip olarak, ekürü olarak atı bir 3-4 aylık bir istirahat süreci kış sezonundan dolayı. Sonra yaza döndüğümüz takdirde eğer her şey yolunda giderse kaldığı yerden devam edecek. Umarım yurt dışındaki yarış hedeflerinde de güzel birincilikler elde edip yani ülkemizin adını en azından yurt dışında da duyurmasını canı gönülden isterim. Onunla tanışma hikayemiz
Evet.
tamamen tesadüf diyebilirim. Ben onu Tayland'dan beri takip ettiğim inanılmaz bir yükselişte olan bir tay. Fakat bir düşüş, bir performansında bir gerileme olduğu bir döneme denk geldi. Fakat bizim de o jenerasyonda elimizde onun kadar yetenekli olmayan atlarımız vardı. Fakat onunla binmek, onunla devam etmek, tanışmayı çok istiyordum. Ankara koşusunda teklif geldi ve hiç düşünmeden, çünkü o yarışı onun kazanacağını biliyorum. Çünkü çok inanıyordum ona. Çok güçlü bir at olduğunu yarışlarından biliyordum. Fakat acaba hani her jokeyin her atla uyum sağlayamama gibi bir problemi var.
Tabii ki.
Belki o beni istemeyecektir ya da bir uyum sağlayamayacağız. Yani her türlü ihtimale karşı bindik ve inanılmaz bir şekilde çok güzel bir dereceyle kazandı.
İlk etapta bir uyum oldu yani ilk seferde.
Kesinlikle yani aslında ben şöyle söyleyebilirim. Uyum sağlayamayacağım bir at olacağını zannetmiyorum. Sadece bazı atların bazı karakteristik huyları var.
Evet, onu kastetmiştim.
Onları ezberlememiz biraz zaman alabiliyor. Yani bu bir yarış olabilir, 3 yarış olabilir, 5 yarış olabilir. Ama o uyumu yakaladıktan sonra başarı gelecektir. Hani bütün atlar için söyleyebilirim bunu. Ama Long Runner'la geçmiş yarışlarını izleyerek ilk bindiğim yarış itibariyle nasıl bir yapıya, nasıl bir yeteneğe sahip olduğunu ilk yarıştan anlamış oldum. Ve o günden bugüne kadar birbirinden önemli, çok güzel derbi yarışlar kazandık. Öyle bir atta bindiğim için de çok mutluyum. Belki 10 yılda, belki 20 yılda zor gelecek bir atla tanıştık ve başarılarımız devam ediyor. Umarım bu güzel yarışları bir yurt dışı yarışlarıyla da taçlandırırız diye umut ediyorum.
Anladım.
Yani şimdi Halis Karataş üzerinden hani konuşmam aslında çok doğru değil. Çünkü sahamıza gelmiş geçmiş en iyi jokey diyebilirim kendi adıma. Çünkü onu tanımak, onunla yarışmak bizim için bir ayrıcalık aslında. Olabilir yarış adeti olarak belki birincilik olarak Halis Karataş'ın önünde bitirmiş olabiliriz ama o bizim sahalarımızın şampiyon jokeyi, baş jokeyi. Yani bizler ancak onun izinden gidebiliriz. Yani onun gibi bir jokey daha Türkiye'ye geleceğini zannetmiyorum. Bizler onların izlerinden yürüyen bir jenerasyonuz. Kendi adıma böyle söyleyebilirim. Son 2 senede evet istikrar olarak Birincilik adeti olarak birinci oldum. Ama bu Halis Karataş'ın başarısını ya da geçmiş yıllarda kazanmış olduğu birinciliklere gölge düşeceğini zannetmiyorum.